Merhaba, bu videomuzda Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Fatih Sultan Mehmet ilk tahta geçişinde yaklaşık on iki yaşlarındaydı. Daha küçük bir çocuktu, e, tecrübesizdi. E, babasının e, oğlu Alaaddin'in ölümünden duyduğu üzüntünün de etkisiyle tahttan çekilmesiyle e, tahta oturdu. Ancak ilk tahta geçişinde bazı devlet adamlarının, ki bunların başını Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa çekiyor, bazı devlet adamlarının muhalefetiyle karşılaştı. Bunun sıkıntısını yaşadı. Hatta ilk Yeniçeri isyanı da bu döneme denk gelir. Buçuktepe vakasından bahsediyorum. Yani aslında devlet adamları Yeniçerileri de kışkırtarak e, genç sultana, hatta çocuk yaştaki sultana bir gözdağı veriyor. İkinci Mehmet'in e, yeniden ikinci kez e, tahta geçmesi sonrasında kafasındaki en büyük proje İstanbul'u fethetmek. İstanbul önemli bir ticaret merkezi, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin Doğu ve Rumeli topraklarının birleşmesi açısından bir engel teşkil ediyor. Birçok defa kuşatılmış bir şehir İstanbul. Daha önce Makedonya Kralı Filip kuşatmış, alamamış. Avarlarla İranlılar kuşattılar, alamadılar. Emeviler döneminde birçok defa kuşatıldı. Bazı kazanımlar elde edildi ancak şehir fethedilemedi tamamen. Abbasiler döneminde kuşatıldı. Osmanlılara bakacak olduğumuzda Yıldırım Bayezid döneminde kuşatıldı, alınamadı. İkinci Murat döneminde kuşatıldı, alınamadı. Onun fethi Fatih Sultan Mehmet'e nasip olacak. Demek ki kendisinden öncekilerden bir farkı var. Ayrıca şunu da söyleyelim. Doğu Roma'nın savunması çok da güçsüz değildi. İyi savunma yaptılar. Ancak Fatih Sultan Mehmet her şeyden önce ateşli silah teknolojisini çok iyi bilen bir adam. Dolayısıyla da hem o surları aşmayı başaracak hem de Doğu Roma savunmasını, Cenevizlerin de onda, onlara yönelik büyük bir katkısı var. Yani Bizans'a destek olma açısından bu savunmayı aşmayı başaracak. Tabii Fatih Sultan Mehmet dönemi sadece İstanbul'un fethinden ibaret değil. Çok önemli kazanımlar var. Hem Anadolu'da önemli başarıları var, hem Rumeli topraklarında önemli başarıları var. Ve e, ciddi sınır e, genişlemesi olduğunu görüyoruz bu dönemde. Çok önemli yerler e, Osmanlı Devleti'nin sınırlarına katılıyor. Anadolu'nun Karadeniz kıyıları Osmanlı'ya dahil oluyor. Kırım Osmanlı'ya bağlanıyor. Yine Balkan topraklarında, Avrupa Rumeli topraklarında Osmanlı Devleti'nin çok önemli yerleri e, fethettiğini görüyoruz. Bu toprakların Osmanlı'ya bağlandığını görüyoruz. Kısacası e, askeri açıdan zaferlerle dolu bir dönem olarak nitelendirebiliriz biz Fatih Sultan Mehmet dönemini. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Hüma Hatun'la ilgili çok detaylı, özellikle kökeniyle ilgili çok detaylı bilgi sahibi değiliz. Fatih Sultan Mehmet'in ikinci tahta geçişinden evvel birkaç sene önce vefat ettiğini biliyoruz. Mezarı Muradiye Külliyesi'nde. Muradiye Külliyesi'nde e, ikinci Murat'ın türbesi de oradadır.
E, Muradiye Külliyesi'nde mezarı, torunu Cem Sultan'ın mezarı da oradadır. Yani Fatih Sultan Mehmet'in oğlundan bahsediyorum. Bazı kaynaklar e, Fatih Sultan Mehmet'in annesini Mara Brankoviç zannedip e, acaba Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hristiyan mıydı diye e, hatalı bir e, bilgi verirler. E, Fatih Sultan Mehmet'in öz annesi az önce de belirttiğimiz gibi Hüma Hatun'dur. Bu bahsettiğimiz Mara Hatun e, ya da Mara Brankoviç ya da Mara Despina e, İkinci Murat'ın eşlerinden biridir. Fatih Sultan Mehmet'in üvey annesidir ve kaynaklar kendisinin hiç Müslüman olmadığını anlatırlar. Hristiyan olarak öldüğünü biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet e, üvey annesi Mara'dan bahsederken Hristiyan kadınların gözdesi e, annem diye bahsediyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet bizim tarihimizde neden çok önemli? Çünkü çağının çok üstünde bir lider. E, bilime ve sanata fazlasıyla değer veriyor. E, bilim adamlarını etrafında toplamayı çok seviyor. Bilim adamlarıyla birlikte e, bilim adamlarının huzuruna e, çıkartıp onlarla bilimsel tartışmalarda bulunuyor. Avrupa'dan kıymetli bilim adamlarını Osmanlı'ya davet etmiştir. Yine Müslüman bilim adamlarını e, Osmanlı'ya çağırmıştır. Bunlardan tabii en önemlilerinden bir tanesi Akkoyunlu hizmetindeyken, Akkoyunlu Devleti hizmetindeyken Osmanlı hizmetine geçen Ali Kuşçu'dur. Dedik ya çağının çok üzerinde bir hükümdar diye. Ee, çok sayıda yabancı dil biliyor. Ee, eski Yunancayı, eski Yunan kaynaklarını orijinal dillerinden okuyabilecek derecede iyi biliyor. Arapçası, Farsçası zaten çok iyi. Ee, İtalyanca biliyor. Yani çok sayıda yabancı dile hakim bir lider. Hem e, Doğu kültürüne hem Batı kültürüne hakim bir e, hükümdar, bir Rönesans hükümdarı ve bir büyük cihan imparatoru. Sanatı çok seviyor. Bazı e, nakkaşlara e, bazı minyatürlerini e, çizdirmiştir. Şurada mesela Nakkaş Sinan Bey'in e, çizmiş olduğu bir Fatih Sultan Mehmet minyatürünü gösterebilirim. Yine İtalyan ressam Bellini'ye kendi portresini çizdiriyor. Ee, onu da şurada size gösterebilirim. Üzerinde Victor Orbis yazar, yani dünyanın fatihi anlamında. Günümüzde Londra'da e, Victoria ve Albert Müzesi'nde e, sergileniyor. Ölümü hiç beklenmedik bir zamanda oluyor. Bu e, ölümünün ani oluşu, işte Gebze civarında hayatını kaybetmiştir. Gebze civarındaki ani ölümü e, Hünkârçayırı denilen bir e, yerde. E, ani ölümü zehirlendi şüphelerini günümüzde hala canlı tutmaktadır ve bu iddiaları ciddi şekilde savunan tarihçiler de mevcut. E, O sırada e, Otranto'nun fethi gerçekleşmişti. Yani e, şöyle düşünelim, İtalya'yı biz hani çizmeye benzetiriz ya, o çizmenin topuğunu Osmanlılar ulaştı. Tabii bu e, durumdan Papa'nın e, kaygılanmaması elde değil. Bir suikast girişimi, Fatih Sultan Mehmet'e yönelik bir suikast girişimi olmuş olabilir. E, bu ve buna benzer iddialar e, Fatih Sultan Mehmet'in zehirlendiği e, tezini kuvvetlendiriyor. Fatih Sultan Mehmet bu ve buna benzer yönleriyle bence ve birçok e, araştırmacıya göre, birçok tarihçiye göre, birçok insana göre Osmanlı ailesinin yetiştirmiş olduğu en büyük hükümdardır. E, Avni mahlasıyla şiirler yazmıştır. Yani şa- şairlik yönü de var. O zaman bir e, Avni şiiriyle e, videomuzu tamamlayalım. Kurtarmasın Allah beni bu derdi hevadan, derdün ile dil bağlamayan zevkini bilmez. Dindirmesin Allah gözümün yaşını, zira aşkın ile kan ağlamayan zevkini bilmez. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.